Geçelim isterseniz İYİ Parti'ye. İYİ Parti'de de enteresan süreçler yaşanıyor. Malumunuz Meral Akşener'in hemen seçimlerin arkasından önce büründüğü uzunca bir sessizlik, e, sonrasında da Kılıçdaroğlu'na, C H P'ye yönelik çok ağır, e, ifadelerle yapılan arka arkaya gelen açıklamalar var. yirmi altı Ağustos'tan başlayarak bugüne kadar devam eden ve Meral Hanım çok net, yani, e, aslına bakarsanız zaten o güçlü bir hitabı olan bir kadın siyasetçi biliyorsunuz. Grup konuşmalarında da öyleydi. Çok net olarak diyor ki biz kardeşim ittifak mittifak, işbirliği işbirliği bunlarla bizim artık işimiz olmaz. Siz bize seçim kaybettirdiniz, iddiası bu, tezi bu. Kemal Kılıçdaroğlu'nu bize zorla empoze ettiniz. Kendi iddiası bu. Ee, ve C H P'den gelen çok böyle bir cevap da yok aslına bakarsanız. Aksine çok değişik bir şak-, şekilde Akşener'e C H P'liler değil İYİ Partililer cevap veriyor. İYİ Parti'den kopup gitmiş, istifa etmiş, bu süreçte, e, Akşener'i terk etmiş olan bazı İYİ Partiler, Bülent Gürsoy gibi, Aytun Çıray gibi, e, bazı İYİ Partiler, e, Hasan Sami, e, Özvarınlı gibi bazı, e, İYİ Partiler, hayır öyle bir şey yok. E, Meral Hanım bile bile, e, bu ateşe attığı İYİ Partilileri, e, Kemal Bey'in adaylığını zaten biliyordu ama hiç itiraz etmedi. İşte önce bir kalktı, sonra bir oturdu falan gibi herkes kafasına göre bir hikaye anlatıyor. Yani biz daha o masada ne oldu ne bitti tam anlayamadık doğrusu. Gazeteci olarak da anlayamadık. Bence vatandaş olarak da anlayamadı kimse oy vermiş olan. Ee, bir gün anlarız umarım. Yani umarım bunların bir tutanakları vardır, birileri bir not almıştır, birileri bir kitabını yazar da hani, e, deyim yerindeyse bu ülkenin başına ne geldi hepimiz net bir şekilde anlarız. Ee, Akşener de aynı şeyi söylüyor. Ben diyor hür ve müstakil yürüyeceğim. Bugün İstanbul Büyükşehir, e, adaylığı için bir isim telaffuz edildi. Muharrem İnce. Muharrem İnce İYİ Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı mı? Hayda. Yani daha önceki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Sayın Akşener'in, e, itiraz ettiği, Muharrem İnce olmasın dediği bir adaydı Muharrem İnce. Ve Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecinde iki bin on sekiz yılında, e, Akşener Muharrem İnce'nin karşısına aday olmuştu. İkisi rakipti, e, hatırlarsanız ve Muharrem İnce o seçimi de yine, e, kıl payı kaybettiğinde karşısında Meral Akşener vardı rakip olarak. Unutmayalım bunları. Ama bugün aynı ittifakta demesem de aynı duygu durumunda, e, aynı p-, prensipler ve ilkeler bütününde bir arada gözüküyorlar. Sık sık birbirleriyle irtibat kuruyorlar, birbirlerini ziyaret ediyorlar. Ee, gördüğünüz üzere çok yakın tarihte çekilmiş fotoğraflar bunlar. Ama yine de Muharrem İnce bence İYİ Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmazdı. Olmayacağını da söylemiş zaten. Ee, Masum Türker sormuş kendisine, e, böyle bir konu var mı diye. O da hayır, böyle bir konu zaten yok demiş. Dolayısıyla İYİ Parti'nin İstanbul adayı kim? Bu soru hala havada asılı olarak duruyor. Ee, bu kişi İmamoğlu olabilir mi? Bugünden sonra hala İmamoğlu olabilir mi? Bilemiyorum. Çünkü İmamoğlu'na yönelik de çok ağır ithamlarda bulundu Sayın Akşener.
Hani evet Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi, C H P'yi eleştirdi ama, e, çok yakınında durduğu, hatta boynundaki beyaz kaşkolu çıkartıp Saraçhane'deki o tarihi mitingde boynuna takıp sen benim kardeşimsin dediği, sarılıp birlikte gözyaşı döktüğü İmamoğlu için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sahibi kim ben bilmiyorum diye açık ve net kayıtlara geçmiş ses, video olan, e, açıklamaları var Sayın Akşener'in. Hani dolayısıyla o İYİ Parti cephesinde tam olarak ne oluyor? Nasıl bir pazarlık devam ediyor? Bu pazarlığın sonunda yeniden İmamoğlu'na dönüş olur mu? Yeniden Ankara'da Mansur Yavaş'a dönüş olur mu? Yoksa Ankara'da Kürşat Zorlu gibi, Adnan, e, Beker gibi isimler. İstanbul'da bilemiyorum. E, İstanbul'da çünkü çok enteresan isimlere adaylık götürmüş İYİ Parti. Hemen birini söyleyeyim. Sadettin Saran. Ee, Saadettin Saran'ın İYİ Parti ile, e, yakın olduğunu aslında biliyoruz. E, yani bir, e, sohbet ortamında özellikle dostlukları olan bir isim, bir iş insanı olarak Sadettin Saran. Saadettin Saran'ın ismi aslında geçmişte İstanbul Büyükşehir Belediyesi adaylığı için de defalarca telaffuz edilmişti. Ee, Saadettin Başkan'ın ismi. Ama o evet siyasete aslında ilgi duymuyor değil, siyasete uzak da değil ve siyaset dünyasından çok yakın dostları da var. E, ama zannediyorum doğru zamanı ve doğru şekli şemali bekliyor Saadettin Bey. E, onun için de bu, e, teklifleri şimdilik reddediyor. Ama bu ba-, bir başka gün siyasette olmayacağı anlamına gelmiyor. Babası Türkiye'nin önemli bürokratlarından. E, biliyorsunuz Amerika'da eğitimi tamamlamış, mühendis, e, BOTAŞ'ta çalışmış, e, işte T P A O'da çalışmış falan. E, Ankara'da, e, ömrünü geçirmiş, e, bir beyefendi babası. E, dolayısıyla neden olmasın, olabilir. Ama onun gönlünde şu anda daha sarı lacivert bir tutku var. O Fenerbahçe'ye başkan olmak istiyor hepsinden önce anladığım kadarıyla. Bildiğim kadarıyla hatta yani, e, fact olarak söyleyeyim, bilgi olarak söyleyeyim ama siyasete de soğuk değil. Son olarak İYİ Parti'den Kadıköy Belediye Başkanlığı adaylığı gitmiş kendisine. E, denilmiş ki böyle bir şey düşünür müsünüz? Büyükşehir değil ama, e, İstanbul'un en büyük ilçelerinden birinin başkan adaylığını teklif etmiş İYİ Parti. Saadettin Saran'a bir nabız yoklanmış. Saadettin Bey de teşekkür etmiş. Böyle ilginç isimlerle gündeme geliyor İYİ Parti. Biliyorsunuz Mustafa Sandal'a da Şişli Belediye Başkanlığı'nı teklif ettiler. Zannediyorum Mustafa Sandal da e, böyle tam netleşmedi ama böyle e, ilginç, e, ilginç, ilginç e, isimler dolaşıyor piyasada İYİ Parti ile ilgili. İYİ Parti bu tartışmaların içindeyken, e, bu arada Akşener de hastaymış, enfeksiyon e, hastalığı geçiyormuş. Çok geçmişler olsun Sayın Genel Başkan'a. E, bir yandan da istifa süreçleri devam ediyor. Biliyorsunuz hemen seçimlerden önce ve sonra e, bir takım isimler e, İYİ Parti'den ayrılmıştı. Bunlardan biri Aytun Çıray'dı. E, başka isimler de var ve önemli kritik isimler. Onlardan bir diğeri de İYİ Partili Aydın Adnan Sezgin.
Bugün itibariyle partisinden istifa etti. Kendisi İYİ Parti'nin Aydın milletvekili, önemli de bir il, önemli de bir kent, önemli de bir siyasetçi. E, istifa etti ama istifa gerekçesini açıklamadı. İstifa gerekçesini şu cümleyle açıklamadı. Yeterince siyasi tartışmaların e, olduğu bir dönemde ortalığı daha da fazla bulandırmamak adına açıklama yapma hakkım saklı kalmak üzere bir gün anlatmak e, kararıyla partimden istifa ediyorum demiş. Yavuz Ağıralioğlu gitti, işte Aytunç Öray gitti, Aydın Adnan Sezgin gitti. Şimdi ismini hatırlamadım ama gerçekten çok kritik birçok İYİ Partili o dönemde hatırlayın partisinden istifa etti. Bülent Gürsoy var, başkaları var. Ee, ve e, şimdi işte İYİ Parti'de bu tartışma süreçleri devam ediyor.